Merhaba sevgili Eko ve Vormi ve merhaba çocuklar.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Üslü ifadeler konusu bizim çok önemli bir konumuz. Biz bu konudan daha önce iki tane video çekmiştik. Bugün de ondalık gösterim ve üslü ifadelere denk ifadeler oluşturma kısmını göreceğiz. Hazır mısın Vormi?
Hazırım hocam.
Hazır mısın Eko?
Hazırım hocam.
Hadi gel. Göreceksin ki bu konunun bu kısmı hem çok önemli hem de çok eğlenceli. Hadi başlayalım. Şimdi sevgili çocuklar, 1 bölü 16 diye bir kesir verilmiş ve bizden üslü ifade karşılığı isteniyor. Normalde 16 hem 2'nin bir kuvvetidir hem de 4'ün. İşte bunun yerine istersem 2 üzeri 4 yazabilirim, istersem 4 üzeri 2 yazabilirim, istersem de 16 üzeri 1 yazabilirim, öyle değil mi? Şimdi peki üstteki eksinin görevi neydi? Kesri ters çevirmek. O zaman ben ters çevirip üzerine eksi ilave etsem nasıl olur? Evet, bunu yapabiliyorum. Yani 2 üzeri 4 neydi? 16'nın karşılığıydı. O zaman 1 bölü 16'nın ne olmalı? 2 üzeri eksi 4 olmalı. Yani bu kesrin dengi olan bir üslü ifade üretmiş olduk. Bir diğeri 4 üzeri 2. Burada da takla atması gerektiği için 4 üzeri eksi 2 diyebiliyoruz. 16 üzeri 1 var bir de. Onda da 16 üzeri eksi 1 dediğimiz zaman 1 bölü 16'nın dengi olan gördüğün gibi üslü ifadeler üretmiş olduk. Şöyle bir soruyla karşılaşabiliriz. 1 bölü 16'nın dengi olan ifade şıklardan hangisidir gibi veya bir sorunun içerisinde bunu kullanmamız gerekebilir. Daha çok biz LGS'de yeni nesil dediğimiz hikayeli sorularla karşılaşıyoruz. O yüzden arada geçebilir ve bizim bu dönüşümü yapabilmemiz gerekiyor. Bir başkasına geçelim. 1 bölü 25 denmiş. Az önce öğrenmiştik. Biz bunu 5'in karesi olarak veya direkt 25'in birinci kuvveti olarak düşünebiliriz. Bu durumda 5 üzeri eksi 2, 1 bölü 25'in dengi olan bir üslü ifadedir ve 25 üzeri eksi 1 de yine 1 bölü 25'in karşılığı olacaktır. Güzel. Şimdi de sırada bir üslü ifade var. Biz bu kez bunun kesir halini yazmaya çalışalım. 2 üzeri 3'ün cevabını sorsam ne derdin Vormi?
Hocam 8.
8, bravo. 2 ile 2'yi çarptın 4, bir daha 2 ile çarptın 8. Peki Eko, az önce beni çok dikkatli dinliyordun. Üstteki eksinin görevi neydi?
Aha, takla atıyordu.
Bravo Eko'cum. Çok güzel o halde. Cevap 8 ama takla atmış hali, o yüzden 1 bölü 8 demeliyiz. Peki bizden bir üslü ifadenin ya ondalıklı gösterimi istenmiş olsaydı ne yapacağız? 1'i 8'e bölebiliriz. Bir metot daha var, onu da söyleyeceğim. 1'i 8'e bölersem 1'in içerisinde 8 yok. Yanına bir 0 ekledim, buraya da 0 virgül dedim. Onun içerisinde 8 bir sefer var. Çıkarttım 2, yanına bir 0 koydum. Tekrar tekrar biz virgül koymuyorduk. Bir sefer virgülümüz olur ondalıklı ifadelerde. 20'nin içerisinde 8 2 sefer var, 16. Çıkarttığımda 4 ve 40'ın içerisinde 8 5 sefer var. 0,125 de bu üslü ifadenin diğer bir dengi. Peki ya bize ondalıklı sayı verirler de onun üslü ifade karşılığını isterlerse? Şimdi 8 bölü, bak burada kaç basamak varsa o kadar 0 yazıyorduk, öğrencilerimize hatırlatmış olduk. 8 bölü 1000 yaptık. Gel bunu sadeleştirelim. 8'e böldük 1, 8'e böldük 125. 125 neydi? 5'in bir kuvvetiydi. 5 çarpı 5 25 çarpı 5'ten 125, yani 5 üzeri 3. Ancak takla atmış hali, yani 5 üzeri eksi 3 neticesine ulaşmalıydık. Onlar bize bir ondalıklı sayı verirlerse biz üslü ifade karşılığını işte bu şekilde yapabiliriz. Şimdi sevgili çocuklar, bize hem ondalıklı sayı vermişler hem de onun üstünü istemişler. Cevabını istemişler. Ne yapacağız? Öncelikle 0,04 ile bilgilenelim. 0 tam %4 demektir bu. Yazdık. Sonra sadeleştiriyoruz. 4'e böldük 1, 4'e böldük 25. 1 bölü 25'in karesi gibi oldu ve artık cevabı bulabiliriz. Diyebiliriz ki 1 bölü 25 çarpı 25'ten 625. Eğer bizden yine ondalıklı gösterim istiyorlarsa 1'i kenarda 625'e bölebilir ve sonuca ulaşabiliriz. Yandaki örneğimize geçelim. 0,25 üzeri eksi 3. Ne yapıyoruz? 25 bölü 100 olarak yazıyoruz. Ardından sadeleştiriyoruz. 1 bölü 4 dedik. Şimdi kritik bir yere geldik. Ne yaptık biz? 0,25'in karşılığı olan bir kesri söylemiş olduk. Eksinin görevi neydi? Kesri ters çevirmek. Az önce Eko söylemişti ve 4 olarak 1 bölü 4'ü 4 bölü 1 olarak yazdık. Üzerinde de 3 var. 4'ün 3. kuvvetinden de 4 kere 4 16 çarpı 4'ten 64 neticesine ulaşabildik. Yani bize bir ondalıklı sayının üssü sorulduğunda ister kesir olarak cevabını bulabiliriz, İstersek de ondalıklı olarak uzun süreceği için bölmedik. Yani burada 1'in içerisinde 625 yok. 10'un içerisinde, 100'ün içerisinde, 1000'in içerisinde deyip 1000'in içerisinde bir sefer var. İşte virgülümüzü koyalım şimdi deyip tabii ki biz bunu çözebiliriz. Ancak burası daha kolay olduğu için bunda tam neticelere ulaştık. 0,25 üzeri eksi 3'te ne yaptık? Önce bunu kesre çevirdik. Metot buymuş yani.
Ardından üslü ifadenin etkisini sağladık ve 64 neticesine ulaştık. Evet sevgili Eko ve sevgili Wormy ve sevgili çocuklar, üslü ifadelerde ondalık gösterimlerde karşımıza neler çıkabilir? Bu dersimizde bunları konuştuk. Bir sonraki dersimizde çözümleme ve bilimsel gösterime değineceğiz. Görüşmek üzere, sevgiyle ve matematikle kalın.